Biyomühendislik nedir? Biyomühendislik, yaşam bilimlerindeki sorunları analiz edebilen ve bu sorunlara temel bilimler ve mühendislik bilimlerinin birleşimiyle çözümler geliştiren, canlıların yaşam kalitesini iyileştiren, aynı zamanda biyoteknoloji sektörüne dayanan çok disiplinli bir bilim dalıdır. Tüm dünyayı etkisi altına alan ve Türkiye'de de gündelik yaşamı derinden etkileyen salgın döneminde aşı, ilaç, tanı kiti geliştirilmesi ve üretiminde biyomühendislerin önemi bir kez daha anlaşılmıştır. Biyomühendislik, Türkiye'de ve dünyada yaşam bilimlerinin gelişimine ve sürdürülebilir bir dünya düzenine katkıda bulunan meslekler arasında ilk sıralarda yer almaya devam edecektir. Biyomühendisler 4 yıllık lisans eğitimlerinin sonunda biyoproses uygulamalarını kapsayan aşı, maya, enzim, biyoetanol ve benzeri ürünlerin üretimi, ilaç tasarımı ve üretiminde biyoteknolojik yaklaşımların kullanılması, çevre kirliliğinin önlenmesi, sınırlandırılması ve biyolojik yöntemler ile iyileştirilmesinde, bitki doku kültürü teknikleriyle tarımsal üretimin çeşitlendirilmesi ve desteklenmesinde, hayvan hücre ve doku kültürü uygulamaları ile doku yenilenmesi ve hasarlı dokunun tedavi edilmesi, kök hücre uygulamaları, moleküler tekniklerin geliştirilmesi ve kullanılması, biyomalzemelerin, protezlerin tasarımı ve üretilmesi, kanser gibi hastalıkların teşhis ve tedavisi, hesaplamalı biyoloji, biyoinformatik ve benzeri alanları çalışan kamu kurum ve kuruluşları, özel sektör, ulusal ve uluslararası araştırma laboratuvarlarında önemli bir rol üstlenecek kişiler olarak yetişmektedirler. Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Biyomühendislik Bölümü olarak 2012 yılında kurulduk. Eğitim dilimiz %100 İngilizcedir. Öğrencilerimiz isterlerse eğitimlerinin son yıllarında uygulamalı mühendislik eğitimi kapsamında uzun süreli olarak sanayide çalışma deneyimi kazanabilmektedirler. Ayrıca öğrenci değişim programlarıyla yurt dışında eğitimlerinin bir kısmını sürdürerek kişisel deneyimlerine katkıda bulunmaktadırlar. Bölümümüzde biyomühendis, kimya mühendisi, su ürünleri mühendisi, veteriner hekim, kimyager ve biyolog olan alanında yurt içi ve yurt dışı deneyimli öğretim üyelerimiz araştırma ve sanayi ortaklı projelerine devam etmektedir. Ben de bir biyomühendisim. Kök hücreler ve biyomalzemelerin kesişiminde yenilenebilir tıp uygulamalarına katkıda bulunmaya çalışıyorum. Bölümümüzdeki diğer çalışma arkadaşlarım da rekombinant DNA teknolojileri ile aşı ve tedavi yöntemlerinin geliştirilmesi, yapay zeka teknikleri ile kanser araştırmaları ve biyoinformatik çalışmaları, kanser genetiği araştırmaları, mikrobiyal katkı maddelerinin üretilmesi ve endüstriyel uygulamaları, moleküler modelleme çalışmalarının katalizör, enerji ve çevre teknolojilerine uygulanması, bitki genetiği ve genomik çalışmaları, küresel iklim değişikliği çalışmaları, mikrobiyata çalışmaları, mikrobiyal hastalık mekanizmalarının incelenmesi, 3 boyutlu hücre kültürleri ile doku mühendisliği çalışmaları, Fonksiyonel biyoaktif bileşiklerin eldesi ve gıda, kimya, sağlık alanında uygulama potansiyellerinin araştırılması, antimikrobiyal malzemelerin sağlık alanındaki uygulamaları, biyosensör teknolojileri, toksikoloji çalışmaları için analitik metotlar geliştirilmesi ve risk değerlendirme, nanomateryallerin model organizmalar üzerindeki etkilerinin incelenmesi ve benzeri konularda araştırmalarına devam etmektedirler. Canlıları anlamak ve hızlı bir şekilde gelişen ve değişen dünya düzenine ayak uydurabilmek için gereken çalışma gücünde sizin de desteğiniz olsun istiyorsanız sizleri ATÜ Biyomühendislik ailesine katılmaya davet ediyoruz.